Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
İkra'nın video evine hepiniz hoş geldiniz.
Geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz İkra'cığım yine?
Bugün Mina bebek ve Barbie bebeğin karşılaştırmasını yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, yine bir bebek karşılaştırma videosuyla karşınızdayız. Bugün Mina bebek ve Barbie bebeği karşılaştıracağız. Gerçekten zor bir karşılaştırma olacağını düşünüyorum. Çünkü ikisi de birbirinden güzel tatlı bebekler değil mi İkra'cığım? Yani şunun saçına bakar mısınız, ne kadar güzel.
Evet. Bunun tokası çok güzel.
Tokası var. E Barbie bebek de yılların Barbie bebeği, saçı falan güzel. Ben zor bir karşılaştırma olacağını düşünüyorum.
Bence de.
O zaman hadi başlayalım şimdi hiç uzatmadan. İlk önce neyle başlayalım?
Kokusuyla.
Kokusuyla arkadaşlar, biz de bu videoyu çekmeden önce mesela hiç düşünmedik. Ee, şimdi böyle bu videoyu çekerken karşılaştıracağız. Kokusu. Evet arkadaşlar, Mina bebeği hemen kokluyorum. Evet arkadaşlar, saçı çok güzel kokuyor. Barbie bebeğin kokusunda yok yani, ben saçında bir koku alamadım. Biraz var.
Ben de.
Arkadaşlar o zaman ilk turu Mina bebek kazandı diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar Mina bebeğin saçı çok güzel kokuyor gerçekten.
Ve çok güzel saçları.
Evet, sıradaki karşılaştırmamız elbise olsun bence. Bir elbiselerini karşılaştıralım İkracığım.
Tamam.
Ben hemen bir koklayayım mı? Ne koklaması, elbise koklanır mı? Hemen şöyle kalitesine bakalım arkadaşlar. Gerçekten kalitesi falan, kumaşı böyle kaliteli bir şeye benziyor. Barbie bebeği de sen bir kontrol et İkracığım.
Hmm. Bunun burası yırtık.
Evet, elbisesi biraz eskimiş ve gerçekten kumaşı.
Ama diğer elbiseleri güzel.
Ama kumaşı Mina bebeğin elbisesi gibi kaliteli değil bence. Bu turu da Mina bebek kazandı değil mi İkra?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Söyleyeyim mi? Bunun on bin tane elbisesi var.
Söyle bakalım.
Bunun sadece bir tane elbisesi var.
Ama bir tane elbisesi var. Ben Mina bebeği kazandığını düşünüyorum, sen?
Ben de Barbie bebeğim.
Barbie bebeğin mi? Evet arkadaşlar, eğer Barbie bebek daha güzel elbisesi, Barbie bebek daha güzel, daha güzel geldiyse Barbie bebek, videoyu beğenin. Biz o zaman anlarız değil mi İkracığım?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer karşılaştırmaya geçelim. Evet, ayaklarını falan böyle, ay bunun gerçekten plastiği çok kaliteli ve sert bir maddeden yapılmış arkadaşlar. Çok kaliteli bir plastiği var.
Bunun da.
Bunun, aa evet, bunun da ama bir şey diyeyim mi İkracığım? Bence Mina bebeğin bence plastiği daha iyi bence.
Bence de.
Değil mi? Ay, evet arkadaşlar.
Böyle tam et gibi.
Evet gibi, evet arkadaşlar, bu turu da Mina bebek kazandı gördüğünüz gibi.
Evet.
Gerçekten arkadaşlar Mina bebeğin elleri falan kolları çok e, güzel bir plastikten yapılmış.
Şimdi saç şeyi yapalım. Bir, bir de saç e, karşılaştırması yapalım.
Saç karşılaştırması.
Mesela kimin saçı daha güzel?
Hadi yap bakalım, kimin saçı daha güzel bakalım.
Hmm. Aslında bunun saçını ben bağladım ama açık olunca çok güzel. Bunun da saçı çok güzel. Böyle bağlanmış.
Arkadaşlar bence Barbie'nin saçı diyorum ben.
Ben de.
Arkadaşlar Barbie'nin saçı dedik arkadaşlar. Şu an berabere gidiyor. Her şey eşit gerçekten. Ee, siz ne yap- makyaja mı bakalım?
Makyaj.
Evet. Bence arkadaşlar Mina bebeğin çok sade bir makyajı var.
Aa, ruju çok tatlı.
Evet, ruju çok tatlı ve gözleri de masmavi, kirpikleri falan. Ben ama sanki Barbie'nin birazcık arkadaşlar bakar mısınız biraz Bilmiyorum.
Evet, bunun da gözleri masmavi.
Bence bu turu Mina bebek kazandı diye düşünüyorum.
Bebek yandı. Çünkü ben ben çok beğendim.
Evet arkadaşlar, karşılaştırma bu, bu video gerçekten yani çok zor geçiyor arkadaşlar.
Evet.
Evet, bir karşılaştırma videomuzun daha sonuna geldik ve kimin kazandığını ben açıkçası bilmiyorum şu an.
Geldik. Ben de.
Yani Mina bebek mi kazandı acaba yoksa Barbie bebek mi kazandı?
Ben de çok seviyorum iki bebeğimi de.
Evet arkadaşlar, İkra da iki bebeğini çok seviyor. Peki kim kazandı? En iyisi arkadaşlara soralım. Evet arkadaşlar, sizce Mina bebek mi bu turu kazandı bu yarışmayı yoksa Barbie bebek mi? Size soralım. O zaman İkracığım, bir sonraki videomuzda görüşürüz diyelim arkadaşlara. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Videolarımızı takipte kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.